Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neriman, terlik ver misafirlerimize. Kıvırcığa galoş da getir.
Galoş mu?
Yani ilk defa geliyorsun sonuçta, ne olur ne olmaz.
<clears throat> Ben onları alayım isterseniz.
Dur Gülben. Ben alırım.
Tamam.
Çok güzeller.
Sen de çok güzelsin Safiye.
Ne gülüyorsun kıvırcık, sırıtma. Geç içeri, halıya basma.
Galoş var.
Geç.
Hah, terliğe bas hemen. Terliğine. Hah.
Ha? Bastı.
Geçin buyurun, buyurun. Değmeden bir yere inşallah çok şey yapmadan. Hadi. Hah. Buyurun.
Size bir şey diyecektim ama...
Zorlandığınıza göre teşekkür edeceksiniz.
Naci'nin yanında olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ailesi yani kimse de kalmadı malum.
Benim için zevk.
Bir de yani benim için de böyle bir günde beni yalnız bırakmadığınız için, yani bu benim için çok önemliydi. İster inanın ister inanmayın. Teşekkür ederim.
İster inanın ister inanmayın ama bunları sizden duymak da benim için çok önemli. İnci şu an bir yerden bizi görüp gülümsüyordur. Eminim.
Hadi artık kızım. Kaç dakika oldu, ayıp oluyor.
Baba tamam bitiyor. Zaten Han da gelmedi daha.
E ne yapacağız? Ayaktan bekleyeceğiz zatı muhteremi.
Ay, Neriman bir daha ara sen.
Abla aradım. 2 dakika önce aradım. Açmıyor.
Ben de aradım. Beni de açmıyor.
Nerede ki o?
Telefonu kayboldu herhalde. Yani biz de bilmiyoruz ki.
Biliyor mu ki isteme olduğunu?
Biliyor mu bilmiyor mu bilmiyoruz. Aradık, mesaj attık, cevap da vermedi. Artık kızdı mı küstü mü onu bile bilmiyoruz.
Safiye, niye küssün, niye kızsın? Yani bilmediği, beklemediği bir şey değil ki bu.
Ablam kimseyle evlenmeyecek. İzin vermem ben. Aa,
Han? Düzgün konuş anneannemle.
Abla kalk gidelim. Bunamış herhalde anneannem.
Neyse, boş ver Safiye sen. Söyle bakayım bana. Ne zaman buluşturayım ben sizi? Ah dur, çocuğun fotoğrafı da var. Bak.
Zahmet etme anneanne. İstemiyorum.
Ya bir bak. Boylu poslu çocuk. Kolej mezunu.
İstemiyorum dedi. Duymadın mı?
Bana bak. Alırım ayağımın altına şimdi seni ha.
Ablam kimseyle evlenmeyecek. Çok meraklıysan sen git evlen onunla.
Yok olamaz, inadına yapıyor olamaz. O hep destekledi bizi.
Safiye. Safiye. İyi misin Safiye?
Abla daldım. Biz ulaşamayınca endişelendik öyle. Bir de gelir ama o sıkıntı değil. Neriman bir kolonya dağıt misafirlerimize. Ayakta kaldınız, oturun lütfen. Ablacığım hadi geç sen de gel.
Neriman Anıl'a sormadık. Anıl'a sor. Otele git ya da camdan cama sor.
Abla ben sordum. Yok o da bilmiyor. Gel.
Sordun mu?
Sordum gel. Hadi gel otur. Sordum.
Trafiğe takılmıştır herhalde. Gelir birazdan.
Evet ya. Ben de bir kere buraya 2,5 saatte anca gelebilmiştim.
Bir tek kaza yaptığında açmamıştı telefonunu. Onun dışında hep açtı ya da geri döndü. Hep cevap verdi her zaman. Bizim suçumuz. Çok ani oldu her şey.
Evet. 20 yıl kadar.
Naci onu demiyorum. Önden haber verseydik o beni asla yalnız bırakmazdı. Hele böyle bir günde. Hemen gelirdi, koşar gelirdi. Kızacak şimdi, ben siz başladınız diyecek Esat. Esat saat kaç?
Beşe çeyrek var.
Tamam artık Safiye. Han yoksa biz varız, baban var. Misafirlerimize ayıp oluyor. Hem biraz güler yüz göster. Bu ne suratsız gelin diyecekler.
Haklısın baba. Kusura bakmayın ne olur. Naci kusura bakma.
Kahvelerini nasıl alırlarmış sor istersen.
Yani çok hemen kahve hızlı değil miydi? Tamam. Sade içiyordunuz değil mi?
Evet lütfen.
Tamam.
Yardım edeyim abla ben de.
Yok. Gülben sen otur ben hallederim.
Aa bak bak neler çıkmış falında bak. Kocaman bir güneş var şurada. Hanenin tam içine doğuyor. Hadi yine iyisin Safiye, sana kısmet var. Böyle giymişsin beyazları, çıkıyorsun kapıdan dışarı. Yalnız şurada bir şey var, onu çözemedim. Böyle bir şey taşıyorlar evden içeri. Ay bakayım. Tabut mu? Ay vallahi tabut. Bak. H harfi var. Kim ki bu acaba? Neyse. Dileklerin gerçek oluyor yani. Al. Yıka da bir an önce çıksın falın. <laughs>
Abla? Abla o kaynadı o. Hadi altını kapatalım istersen. Abla ben doldurayım, sen suları koy istersen, olur mu?
Ellerine sağlık Safiye. Gerçekten çok güzel olmuş.
Evet, gerçekten öyle.
Afiyet olsun.
Evet. Gelelim sebebi ziyaretimize.
Ben bakarım. Alo Han, sen misin?
Abla benim.
Oh. Allah'ım şükürler olsun. Neredesin sen ya? Ne kadar korktum. Senin haberin var mı? Ben sana bir şey oldu sandım.
Korkma abla. İyiyim ben.
Neden açmıyorsun bizim telefonlarımızı?
Abla fazla vaktim yok benim. Şimdi dinle beni.
Ne demek vaktim yok? Beni delirtme. En önemli günümde ortadan kayboldun. Bir cevap ver mesajlarımıza, bir ara, bir şey söyle. İşe de gitmemişsin zaten. Ceylan geldi buraya, onun da haberi yok. Neredesin?
Çok yakın bir arkadaşımın babası vefat etti. Acilen şehir dışına çıkmam gerekti. İner inmez de cenazeye yetiştim.
Ne cenazesi ki? Hangi arkadaşınmış o?
Amerika'dan bir arkadaşım. Okuldan. Yusuf.
Esat tanıyordur onu. Onun niye haberi yok?
Yok, o tanımıyor.
Tamam, gittin cenazeye, taziyeni sundun. Hemen dön o zaman. Benim yanımda olman lazım. Bugün en önemli günüm, benim yanımda olman lazım.
Olamam abla. Çok üzgünüm ama olamam.
Ne demek olamam? Bugün benim hayatımın en önemli günü ben. Bunu sensiz yapamayacağım. Bunun benim için ne kadar zor olduğunu bilmiyor musun?
Yaparsın abla. Yapacaksın da. Bak, dinle şimdi beni. Benim burada olmam lazım, tamam mı? Çünkü çok dağıldı çocuk. Kimse de yok, yanında olmam lazım. Bırakamam yani böyle.
Beni bırakabilirsin ama. Öyle mi?
Geldiler mi seni istemeye? Orada mı herkes?
Buradalar evet. Ve bir tek sen yoksun, bir tek sen eksiksin. Bana bak, Naci'yi sevmiyorsun diye mi? Ha? Hani evlenmemi mi istemiyorsun, evden gideceğim diye mi?
Hayır abla. En çok ben istiyorum kavuşmanızı. O günü görmek de çok istiyorum. Bak bugün yanında olamadım. Özür dilerim. Ama söz veriyorum telafi edeceğim. Sen şimdi çok heyecanlısındır. Korkma sakın, tamam mı? Ben yanında değilim ama seni seven herkes orada.
Han, böyle bir günümde sen beni nasıl yalnız bırakırsın ya? Nasıl yaparsın bunu?
Abla şimdi kapatmam lazım benim. Mevlüt okunacak. Bak bana söz ver. Bugünü kendine dar etmeyeceksin, tamam mı?
Söz möz vermiyorum. Bu yaptığında hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Han. Han.